Ölümle Dans'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Geçen bölümde kızımız Yosun e, Grim'den hamile kalmayı başarmıştı. Ve böyle bunun da e, bir mutluluğunu yaşadılar. Çok garip bir mutluluk gerçi bu. E, bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Şeker tadında kısacık mis gibi bir bölüm. Tek lokmalık atıp atıverin diye. <laughs> Aa, bu arada şey, izleyenlerden bir şey rica edeceğim.
Crimbo.
Eğer ki ilk defa kanalıma geliyorsan e, abone olup beni desteklersen çok mutlu olurum. E, aynı zamanda güzel yorumlarınız da beni aşırı mutlu ettiğini söylemeden geçemeyeceğim. Ha bu arada bunları e, söylemek bana çok saçma geliyor. Ama ben değil, algoritma istiyor. Yani yapacak hiçbir şeyim <laughs> yok. O yüzden böyle küçücük bir ricada bulunmak istedim. Neyse, hadi bakalım oyuna geçelim. Şimdi e, e kızımız iki canlı tabii acıktı. Hemen gelsin şuraya ve süt içsin. Öyle çok şey yapmasın. Bu arada canı cupcake istiyormuş. Cupcake mi yapalım şimdi? Ay kızımız cupcake'e aşeriyor. Tatlı bir şeyler, dondurma falan. Kıyamam, gel kız. Hadi sütünü iç de. Ee, ondan sonra ben sana bir cupcake yaparım. Ama dur şimdi önce bakacağım. Dışarıdan söyleyebiliyor muyuz? Hiç uğraşmayalım diye. Bir bakalım dondurma ya da burada cupcake falan bulursak söyleriz. Neden söylemeyelim? Hmm, galiba yok ya. Yok. Maalesef tatlım. Maalesef şansına küs. Hadi bakalım şimdi. O zaman iş başa düştü. Hadi gel bakalım, kendi cupcake'ini kendin yapacaksın tatlım. Evet, bu olur. Hadi bakalım. Birkaç tanecik bile olsa yeter ya. Ve Yosun kolları sıvadı. Ee, cupcake yapmak için. Ay şunu da bir sonlandırayım. <laughs> Bunları kutlamak istemiyorum. Bir gidin başımdan. Üf. Ay annesi geldi. Ayperi. Ay bundan sonraki yemekleri Ayperi'ye yaptırırım. Neyse cupcake artık biz yaptık da ana yüreği yapsın yani. Kızcağız hamile. Bu arada biz galiba Ayperi'ye hamile olduğumuzu söylemedik. Neyse şu cupcake'leri bir yiyelim de annesine hamile olduğunu söylesin. Geçen bölümde çünkü babasına hamile olduğunu söylemişti. Ee, ama annesine söylemedi diye hatırlıyorum. O yüzden bu bölümde de annesine hamile olduğunu söylesin.
Ne kadar ilginç bir hayat. Annesi babası hayalet. Ee, sevgilisi şey. Ee, neydi o? Ölüm meleği.
Pim.
Böyle değişik.
Boy.
<laughs> Evet. Şu anda bayıla bayıla cupcake'ini yedi. Şimdi uykusu çok gelmiş. Gitsin birazcık uyusun. E dinlensin, şimdi uyusun. Sonrasında nasıl çocuk olduğu zaman uyuyamayacak. Evet, güzeller. Çok güzel oldu be. Valla. E, ve şey uyurken de böyle aşırı güzel değil mi? Şeye benzettim ben. Pamuk Prenses. <laughs> Pamuk Prenses'e benziyor bence. Beyaz ten, siyah saç, kırmızı dudak. Her şey tamamdır.
Oh.
Evet, uyandı ve çok sıcak mıymış?
Blue.
Midem mi bulanıyormuş? Ay, dertleri de hiç bitmiyor. Sıcak diye mi uyandın? Yat uyu. Yat, pijamanı giy, yat. <laughs> Hadi. Hadi birazcık uyu. Ondan sonra kendine... Aa, Romeo büyümüş. Evet, Romeo yavru kediydi. Artık genç bir kedi.
Russia.
Ve çok huysuz. <laughs> Ve şu anda cupcake'in şeyini yiyor. Kremasını yiyor. Şuna bakar mısınız? Çok tatlış oldu. Tatlış ama huysuz. Neyse, tam da Yosun'a uygun bir kedicik oldu. Şimdi hadi gidelim ve Ayperi'ye güzel haberi verelim. Anneanne olacaksın desin ona. Ee, anne, senin için harika bir haberim var. Ee, bakalım bunu duyduğuna sevinecek misin? Anneanne oluyorsun. Evet, ben hamileyim. Kimden? <laughs> Aklım almıyor. Gerçekten Grim'den hamile mi kaldın? <laughs> Neyse, çok mutlu oldum. Neyse, birlikte büyüteceğiz. Tavsiyelerime çok ihtiyacın olacak tatlım. Ee, ortalık biraz kirlenmişken bu konuşmanın üstüne <laughs> biri temizlik yapması peki. Evet, birazcık temizlik yapsın çünkü ev çok kirli. Evet, Yosun e, vaktinin çoğunu evde böyle kitap okuyarak falan yiyor, içiyor, kitap okuyor. Böyle geçiriyor ama Grim'i çok özledi. Hadi bir çağıralım diyeceğim de bu bozulmuş. Hemen şunu öncelikle tamir etsin. Ve ardından da gidelim Grim'i çağıralım.
Taringa Yimbala.
Ee, Grim canım ne olursun gel, seni çok özledim desin.
Bahira.
<laughs> Evet, Grim'i çağırsın. Kız kitap çok sardı galiba. Elinden bırakamıyorsun, bana bak.
Oh, new beam short.
Evet, Grim'i beklerken oyalanmak adına birazcık kitap okumaya devam ediyor. Ee, Grim bayağıdır uğramadığı için aslında birazcık sinirli. Sinirini yatıştırmak için kitap oku dedim ona. İşte Grim geldi, şimdi onu trip atacak.
Oh.
Yani ölüm meleğine de trip atmazsın be kızım.
Brenkavint, Bina Ifl Imb.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Huh.
Beni burada bekletip duruyorsun. Geleceğim dedin ve hala gelmedin. Hayatım işlerim vardı falan desin. <laughs> Biraz daha bunun öfkesini kontrol altına almasaydım bunlar boşanırdı.
Afro. Wagran Bayumi.
<laughs> Neyse şimdi sarılarak ortamı bir yumuşatsınlar.
Cebu Anama.
Evet.
Malspec Mopsy Vonko.
Ama yok. Yani Yosun'un öfkesini asla geçiremiyoruz.
Oh.
<laughs> Bak bir daha sarıldı.
Oh, Nubu.
Şş, sadece sus.
Kabij.
<laughs> Sus ve bana sarıl dedi.
Sick of foos.
Hadi beni özlemedin diyelim.
Oh, Revobi.
Bebeğimizi mi özlemedin? Ama o seni çok özledi falan desin böyle.
Forspin Fini Row. Nubu. Oh, Flipper Fars.
Hay bebeğin kime benzeyeceğini, neye benzeyeceğini <laughs> çok merak ediyorum gerçekten.
Yips.
Yani şimdi Grim'in bir yüzü yok.
Sakuli.
Ee, o yüzden bence Yosun'a benzer diye düşünüyorum. Bakalım. Merak içerisindeyiz.
Vush.
Ee, bu bölümde büyük ihtimalle çocuğumuz doğar diye düşünüyorum.
Bruna. From. Ratsa Binaru Jasako.
Ee, zaten bir sonraki bölümde de bu seriyi final yapabilirim. Çünkü e, bomba gibi bir seriyle geleceğim.
Mom.
Entrika isteyenler ekran başına doluşsunlar <laughs> bence. Entrika ve dram, üf. Neyse böyle bir şeye başlayacağız.
Oh, Ranjini.
O yüzden e, bunu büyük ihtimal final yaparım diye düşünüyorum. Evet, cilveleşmeleri de bittiyse buraya böyle sallanan sandalye koydum. Ee, annesine babasının da böyle sallanan sandalyesi vardı. Ee, böyle sallanmak onu rahatlatır, huzur verir diye buraya da odasına da bir tane sallanan sandalye koydum. Camın kenarında, bak dışarıda yağmur yağıyor. Ee, Yosun sallanan sandalyesinde falan çok huzurlu. Mis ortam ya.
Aha.
Çok keyifli. Resmen canım çekti şu anda.
Ah. Ah.
Ama şimdi şey eksik. E, ne bileyim bir kahvesi falan da olsaymış böyle. Kahvesi eksik sadece. Aklına neler geçiyor. Evet, e, Ayperi de burada kızı için yemek hazırlıyor. E o iki canlı acıkmıştır. Yemeğimiz bulunsun falan diye yemek hazırlıyor. Bak bir çeşit yapmış. E, şimdi bir çeşit daha yemek hazırlıyor. Ne yapsın ya? Hayalet de olsa ana yüreği işte. Çocuğunu düşünüyor gene. Hadi bakalım yemeğe de çağır. Çağır yemeğe gelsin. Yosun gel kızım. Hadi yemek hazırladım <laughs> sana.
Evet. İyi oldu böyle ya. Aile kopmamış <laughs> oldu birbirinden. Evet, farklı şekilde bir araya geldiler ama. Şimdi Yosun yemeğini aldı. Afiyet olsun tatlım. Hadi bakalım, sen iki canlısın, ye. <laughs> Bol bol yedi zaten bu bölümde. Yiyor, içiyor, tuvalete gidiyor, uyuyor. Yosun'un hayatı bu şekilde. E birazcık da kendini böyle geliştirmek adına kitap falan okuyor. Azıcık şey olsun diye. E, nasıl diyeyim, hayatına değişiklik olsun. Bir renk gelsin falan diye böyle arada bir de kitap okuyor. Ve bir şey diyeyim mi? Bu kız hamileyken yemek yemeyi çok sevmeye başlamadı. Çok keyifle yemek yiyor <laughs> yani. Afiyet olsun tatlım. Evet, bulaşığını da orada bırakmadı. Aferin kızıma. Çok titiz hemen. Ee, şimdi yıkayacak onu da. Hı, güzel. Yani şimdi birazcık uyumaya gitti. Bak, Yosun burada uyuyor. Annesi de onu burada pencerenin önünde bakar, onu izliyor. Ya kıyamam ya. Hep evde olduğu için canı sıkıldı. Birazcık dışarıya şöyle dolaşmaya, hava almaya çıktı ve bu Yosun'a çok iyi geldi. Birazcık şöyle gölün kenarına gitti. Birazcık yağmurda yürüyüş yaptı. Çünkü sürekli evde. E, bunalıyor. E, Grim de arada bir uğruyor gidiyor. Sürekli yanında değil. Ne yapsın? Bir değişiklik olsun diye bir diğer hobisi de tabii ki piyano çalmak. Yürüyüşten geldi ve hemen piyanosunun başına oturdu. Biraz piyano çalsın, ona çok iyi geliyor çünkü iyi hissettiriyor. Evet, birazcık da e, kedisi Romeo'yla atışırken diyeyim. <laughs> Çünkü çok da böyle şeyler, hani birbirlerine gıcıklar aslında ama birbirlerini seviyorlar. Derken Grim geldi. Evet. Evinin direği Grim geldi.
Araba. Oh, Odessa.
Hoş geldin babası. Bugünün nasıl geçti bakalım? Biz seni çok özledik falan diye.
Hulena Galna.
<laughs> Böyle böyle şeyler.
Nibahana. Nubim Short.
Ee, nasıl diyeyim? Cilveleşmeler falan.
Swibip.
Ne zaman doğacağını sordu ona.
Oh, Shmoob. <laughs> Walake.
O da dedi ki bilmiyorum ki. Ne zaman gelmek isterse doğacak. Şuna bakın. <laughs>
Gelna. Defuni. <laughs>
Şimdi Grim kitap okumaya başladı. Ama tabii Yosun durur mu? Durmaz. Ee, hemen aklını çeldi yine onun. Canım, seni görmediğin her an benim için çok kötü oluyor. Seni çok özlüyorum. Keşke hiç gitmesen, hep yanımda kalsan falan diye böyle.
Mm.
Ondan sonra söyledi ona. Öyle bir şeyler söylemiş yani. Öyleymiş.
<laughs>
<laughs> Öyle düşünelim. <laughs> Evet. Grim sen de kitabı bırakamadın. Aa, inanılmaz. Yosun ateşten korkuyor. Ateşi yakamadı. Neyse Grim yakar. E tabi kız da haklı. O kadar çok yangın gördü ki öbür evde. Artık ateşten korkar hale gelmiş. Vay be. Bayağı travma yaşatmışız ya Yosun'a. Şimdi böyle şömine başında birazcık takılsınlar bakalım. Ve ateşin sıcaklığını rahatsız etmiş. Ondan sonra gitsin onu söndürsün. Ateş yansın istemiyorum falan desin. Karnı acıkan Yosun şimdi gitsin birazcık süt içsin. Öyle çok fazla yemek yemek olmaz tatlım. Ardından sonra kilo alacaksın. Ee, sonra veremeyeceksin o kiloları. O yüzden sen buradan efendi gibi al sütünü. Hadi bakalım sütünü iç.
Huh.
Hı, afiyet olsun.
Ah.
Bir yandan sütünü içip bir yandan da Grim'le cilveleşmesi peki durmuyor kız. <laughs> Durmuyor yani. Evet, tamam. Anlaştık anlaştık. Grim gidici. Tamam. Hadi görüşürüz Grim. Hadi iyi yolculuklar. Zaten çok uykusu gelmiş diyorsun da. O da yatacak. Haydi bakalım sana da iyi geceler tatlım. Ta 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 tam. Ve bebek geliyor. Ee, Yosun bir anda sancıyla uykusundan uyandı ve ne yapacağını bilemez halde. Ee, yani birazcık endişeli ve tedirgin. Ee, çünkü bu evde şu anda tek başına. Ee, ona kim nasıl yardım edecek bilmiyor. Bunu birazcık düşündü ama ara ara sancılar gelmeye başladı. Bu bölümde değil ama bir sonraki bölümde bebeğimiz doğacak. Artık neye benzediğini de o zaman göreceğiz. O zaman ben de artık burada sizlere veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın.